Selam gençler, hesabıma hoş geldiniz. Beni yeni tanıyor olabilirsiniz ama tanışabiliriz değil mi? Tanışmak niyetine bana destek olup böyle videoların devamı için de yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Her neyse, konumuza geçelim. Biliyorsunuz ki Blackpink uzun süre sonra comeback haberini bizlerle buluşturdu. Keşke sevincimi anlatacak bir kelime ya da cümle olsa. Ama yok. Bu haberden sonra herkes albüm ve single hakkında varsayımlarda bulundu ve Rosé ile ilgili bir takım fotoğraflar öne sürüldü. Rosé hakkında bir ipucu verirsem, Dark Rosé sahalara geliyor diyebilirim. Ve bunun öncesine gelirsek kraliçemiz Jisoo ise bizi mutlu edecek bir post paylaştı. Saçları gece mavisi rengi boyanmış ve oldukça güler yüzlü olan bir post, bana Marinette'i anımsatsa da evde çığlık atmamak elde değil. Gelelim Rosé'ye. Kendisinin saçları sarı olarak bilinse de bugün hayranların söylediklerine göre, bu bir peruktan ibaretmiş, ya da herhangi bir saç modeli olabilir ama, fotoğrafta görüldüğü gibi sarı saçlarından siyah tutamlar belli oluyor. Şunu söyleyecek olursam, Rosé'ye her türlü saç modeli yakışıyor, daha doğrusu her şey. Bence bir değişiklikten zarar gelmez. Gelelim Blink'lerin tahminlerine ve varsayımlarına. Yılan meselesi. Trailer'daki görüntüler yılana ait özellikleri anımsatıyor gibiydi. Blink'ler de bu konuyu tartışmaya açtı. Bornpink yazısının üzerinden geçen dumanı bir yılan gövdesine benzettiler ve bir başka görüntüdeki dekoru da yılan dişlerine, yani konusu yılan olan bir müzik videosu çıkabilir ya da yılan konseptli bir albüm. Comeback hakkında çok fazla bilgi veremeyeceğim ama tarihler hakkında birkaç şey söyleyebilirim. Daha ayrıntılı video için açıklamaya bakmanız yeterli. Ağustos, pre-release single. Eylül, albüm. Ekim, dünya turu başlangıcı. Gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. İki yıl gibi bir süreçten sonra böyle bir geri dönüş medyayı süpürecek eminim. Kızlarımı çok özledim. Artık eski şarkıları başa sarmak istemiyorum. Onları gerçekten çok özledim. Her şey için sabırsızlanıyorum. Onlar bizle birlikte değilken her şey çok değişti. Onlar da sektörü değiştirmeye geliyorlar. Videomuzun şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Speaks to me. I don't know what you do. Get to me. Your body lightweight speaks to me.